Son bir cümle, o da projenin geldiği noktayla ilgili olarak. Şimdi 15 il ve 640 okul dendi. Büyük rakam gibi gözüküyor. Sayın Başkanım, geriye kaldı 55 bin tane okul. Yani 640 okul da projeyi gerçekleştirdiniz. Daha yürüyecek çok yolumuz var. Bu bir. İki, 500 bin öğrenciye ulaşalım dedik. Ama geride 19 milyon 500 bin öğrenci daha var. Üç, hep söyleniyor, genç bir nüfusumuz var. Bizim çağ nüfusumuz 1 milyon Sayın Başkanım. Yani sizin şu bahsettiğiniz rakam veya Oğuz Hoca'nın söylediği hedef rakamınız her yıl tutturmanız gereken rakam. Her yıl bizim eğitim öğretim sistemine 1 milyon öğrenci giriş yapıyor. Dolayısıyla bu projeyi devamlı hale getirmek için her yıl 1 milyon öğrenciye ulaşmayı hedeflememiz lazım. Önce geriye kalan 19 milyon 500 bini futbol topuyla tanıştırdıktan sonra diyorum, tekrar sürece emek veren herkese teşekkür ediyorum. Bir de taahhütte bulunuyorum. Bizimle çalışmak isteyen her türlü, bize destek olmak isteyen her federasyona, her kamu kurumuna, her sivil toplum örgütüne ihtiyacımız var. Hepsini ile çalışmaya açığız. Çalışmaya devam edeceğiz. Son bir söz, Spor Bakanımız dedi ki okullardaki müfredat değişikliğinden bahsetti. Evet, bugün itibariyle bir askı süreci olacak, müfredat değişecek. Çok teknik detaylara girmek istemem ama daha beceri ağırlıklı bir müfredat mantığı geliyor. Bakanımız dedi ki sportif aktivite ile ilgili dersleri artırın. Ben de Sayın Bakan'a diyorum ki 56 bin okulumuz var. Önüne spor salonu yaptığınız her okulda beden eğitimi derslerini sayısını biz de artıracağız. Eğer siz bahçesine yüzme havuzu yaptığınız her okulumuza zorunlu seçmeli yüzme dersi koyacağız arkadaşlar. Şimdi maalesef arkadaşlar şöyle bir şey var. Herkes eğitimde şu yapılmalı diyor ama başkası yapsın diye bekliyor.
Sorumluluk sahibi Gençlik ve Spor Bakanımızdan ricamız, istirhamımız, bahçeleri uygun olan okullarımıza uygun spor salonları, okullar bölgesi diye tanımladığımız yerlerde yüzme havuzlarını hayata geçirelim beraber diyoruz. Tekrar hepinize saygılar sunuyorum, başarılar diliyorum arkadaşlar.
Gökmen Başoğlu, Konya İl Koordinatörü Necip Yılmaz, Samsun İl Koordinatörü Hakan Niş, Sakarya İl Koordinatörü İlhan Sütlü, Sivas İl Koordinatörü Ünal Kotan, Trabzon İl Koordinatörü Cemal Beklemiş, Rize İl Koordinatörü Hakan Sarpdüzen. İl Gençlik ve İl Spor Müdürlerimizi de Dersimiz neydi çocuklar? Harikasınız.